Merhaba astroloji fan izleyenlerim. Nasılsınız? İç sıkıntıları hala devam ediyor mu? Ruhsal anlamda daralmış, nefessiz kalmış gibi hissediyor musunuz? Hepimizin bir alanı bir yanı bu aralar böyle. Çünkü güneş merkezli gökyüzünde geçen ay yaşanan dolunay Başak takım yıldızında bu ayda etkilerini göstermeye devam ediyor. Başak takım yıldızı gökyüzünü kaplayan en güçlü takım yıldızlardan biri. Bu yüzden burada başlayan uzun süre devam ediyor. Unutmayalım ki her şeyin sonu olduğu gibi bugünlerin de sonu olacak ve her şey geçecek. Başak'ın bu uzun süreli etkisini gelin biz üretmek, çalışmak ve başarmak için kullanalım. Olayları analiz etmek, farkına varmak, detaylı ve incelikli düşünmek için kullanalım. Var olan maddi kaynaklarımızı, elimizdekinin kıymetini bilelim ve harcamalara dikkat edelim. Gereksiz harcamalardan uzaklaşalım. on altı Nisan akşamı yaşanılacak olan dolunayın genel etkilerinde neler var derseniz, ilişkiler, anlaşmalar göz önünde. İlişkilerde gerginlikler, kavgalar, bozulan anlaşmalar, çatışmalar bu aralar gündem konumuz olacak. Yeni kararlar verilecek, yeni stratejik yollar bulunmaya başlanacak. Daha sonra ise hareketlerimizin gerçekçi olduğu ve disiplini ön plana aldığımız zamanlara geçeceğiz. Her şey artık daha ciddi, daha sorumluluk sahibi ve daha sınırlayıcı olacak. Hadi gelin yükselen takım yıldızları olan etkilerine hep beraber bakalım. Yükselen takım yıldızı Koç olanlar. Sevgili yükselen koçlar, evliliğinizin, ortaklığınızın, anlaşmalarınızın tamamlandığını gösteren bir dolunay yaşayacaksınız. Var olan sıkıntılı bir ortaklığınız varsa ya da yapmış olduğunuz anlaşmalar varsa bunları feshedebilirsiniz. Sıkıntılı giden bir evliliğiniz varsa sonlanabilir ya da anlaşmalı bir evlilik için adımlar atabilirsiniz. Toplumsal statünüz, toplumun sizi bildiği, tanıdığı konularda bazı sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Katlanmanız gereken konular ortaya çıkabilir. Bu etkilerin sonunda da kariyerinizi dönüştürmek durumunda kalabilirsiniz. Annenizle ilgili veya gizlediğiniz konularla ilgili bazı stratejik planlar yapabilirsiniz. Dolunay size yeni sağlam anlaşmalar getirsin. Yükselen takım yıldızı boğa olanlar.
Sevgili yükselen boğalar, bu dolunayla beraber beslenme şeklinizi daha dengeli ve daha sağlıklı bir şekilde düzenleyeceksiniz. İş arkadaşlarınızda, iş ortamınızda bazı değişiklikler yaşayacaksınız. Biraz sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken dönemlere giriyorsunuz. Böbreklerinizde bu aralar dikkatli olmalısınız. Su tüketimini arttırmalısınız. Biraz kendi vücudunuzu dinlemelisiniz. Eğer kilo problemi olan bir boğa bireyiyseniz altıncı evinizde yaşayacağınız bu dolunay size kilo vermeniz için etkiler taşıyor. Bu etkileri değerlendirmelisiniz. İnandığınız konular, uluslararası işleriniz, hukuksal konularınızla ilgili de bir dönüşüm içerisindesiniz. Yükselen takım yıldızı ikizler olanlar. Sevgili yükselen ikizler, yapmış olduğunuz seçimlerinizin tamamlandığını fark edeceğiniz bir dolunay yaşayacaksınız. Çocuklarınız veya aşk hayatınızla ilgili yapmış olduğunuz anlaşmalarda bazı tamamlanmalar olacak. Pasaport, nüfus gibi resmi dairelerde takılan konularınız, işlemleriniz varsa bu dolunayla beraber çözümlenmesi yaklaşıyor. Güzel giden bir aşk ilişkiniz varsa bu durumlarda daha ciddi boyutlara taşınabilir. Borçlarınız, eşten gelen gelirleriniz ve miraslarınızda bir dönüşüm yaşayacaksınız. Bu yaşayacağınız dönüşümde dayanmanız gereken konular ortaya çıkabilir. Burada biraz sabrınızın sınırlarını zorlayabilirsiniz. Ummadığınız vergilerle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz sevgili ikizler. Yükselen takım yıldızı yengeç olanlar, sevgili yengeçler, biraz zorlanacağınız bir dolunay olabilir. Evliliğinizle, ortaklığınızla ilgili bazı kararlar almanız gerekebilir. Hayatınızı genel anlamda etkileyen bir dolunay olacak bu sizler için. Ev içinde ailenizle yapmış olduğunuz anlaşmaların bozulacağı, dengelerin değişeceğini gösteren bir etki alıyorsunuz. Eşinizle veya ortaklıklarınızla ilgili sıkıntılı durumlar yaşayabilir, dayanıklılığınızın zorlandığını hissedebilirsiniz. Bu dönemde evinize eşinizin ailesinden birileri gelebilir ya da bazı durumlardan dolayı siz eşinizin ailesiyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Sevgili yükselen aslanlar, düşüncelerinizde, fikirlerinizde, kardeşlerinizle olan iletişiminizde ve öğrendiğiniz konularda bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu dönem aracınızda bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Araç satışı ile ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Artık eskisi gibi düşünmüyor, eski fikirlerinizi savunmuyor olabilirsiniz.
İş arkadaşlarınız, çalışma ortamınız, sağlığınız ve babanızla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dayanma sınırlarınızı aşmanız gereken konular önünüze gelebilir. Gündelik yaşantınızda da bir dönüşüm halindesiniz. Bu dönüşüm yavaş yavaş fark etmeden oluyor fakat bir süre sonra baktığınızda epey bir farklılık yaşamış olacaksınız. Yükselen takım yıldızı Başak olanlar. Bilgi birikimine güvenen sevgili yükselen Başaklar. Güven duyduğunuz konularda yol ayrımları yaşayacaksınız. Hayatınızda kurallar ve yasalar olduğu sürece kendinizi güvende hissediyorsunuz. Dolunayda bu güven duyduğunuz konularda bir kopuş yaşayacaksınız. Yenilerini yerine koyana kadar var olandan vazgeçmekte zorluk yaşayabilirsiniz. Maddi gelirleriniz, sizde var olan maddesel varlıklarınızla ilgili tamamlanmalar Dolunay'da sizin ana konunuz olacak. Eğer eşten gelir elde eden bir yükselen başaksanız gelir kaynağınızın tükendiğini görebilirsiniz. Bu dolunayın etkilerini kendinize yeni gelir kapıları açmak için çalışmalar yaparak kullanabilirsiniz. Üretime ve çalışmaya odaklanmalısınız. Hobilerinizden, severek yaptığınız konulardan maddi gelir elde etmek için çalışmalar yapabilirsiniz. Güvendiğiniz, yanınızda hep var olduğunu düşündüğünüz kişilerle ilgili ilişkilerinizi gözden geçireceğiniz zamanlar bu zamanlar. Ailenizle ve çocuklarınızla olan sorumluluklarda bazı zorlayıcı, sabrınızı sınayıcı durumlar yaşayabilirsiniz. Yükselen takım yıldızı terazi olanlar, sevgili teraziler. Siz bu dolunayda ikili ilişkilerinizde, kendi düşüncelerinizde ve kendi karakterinizde değişimler yaşayacaksınız. Sıkıntılı giden bir evliliğiniz, ikili ilişkileriniz, yanında kendini kendiniz gibi hissetmediğiniz bir partneriniz varsa, ilişkileriniz sorunluysa kopmalar yaşayabilirsiniz. Benim bilgim, benim kültürüm deyip bir anda her şeyi silip atabilirsiniz. Fikirlerinizde, düşüncelerinizde, kardeşlerinizle ve kuzenlerinizle olan iletişiminizde dönüşümler halindesiniz. Bu dönüşümlere ayak diretmemeniz, uyum sağlamanız sizin hayrınıza olacaktır. Çünkü hayat siz istemeseniz de yavaş yavaş, ağır ağır sizi bu dönüşüme hazırlıyor. Anne, baba, aileyle, evinizle ilgili geçmiş konuların tekrar alev alacağı zamanlar yaşayabilirsiniz. Maddi gelirlerinizi birikime doğru ilerletmek için de adımlar atabilirsiniz. Yeni gelir kaynakları için iletişimler kuracak, yeni stratejiler belirleyeceksiniz.
Çocuklarınız, aşk ilişkileriniz ve ilgi alanlarınızı düşünüp konuşacak, hatta bu konularda ticari adımlar atacaksınız. Yükselen takım yıldızı akrep olanlar, sevgili yükselen akrepler, bu dolunayda yaptığınız gizli anlaşmalarınız, sizden saklanan anlaşmalar ve tüm hayatınızı kapsayan genel anlaşmalar üzerinde olacak. Biriktirdiğiniz bilgilerin su yüzüne çıkmasına etki edecek. Eşiniz veya ortağınızla olan ilişkileriniz gündem konunuz. Fikir ayrılıkları yaşanabilir. Gergin durumları atlatmaya çalışabilirsiniz. Daha önceleri yaptığınız ve unuttuğunuz anlaşmalar, verdiğiniz sözler tekrar gündem konunuz olup hatırlanabilir. Annenizle olan iletişimlerde bazı konularda tamamlanma yaşadığınızı fark edeceksiniz. Bu dolunay ile beraber düşünce sisteminiz, yakın arkadaşlarınız, kuzenleriniz, kardeşlerinizle olan iletişiminizde bir dönüşüm, değişim yaşayacaksınız. Yükselen takım yıldızı yay olanlar, sevgili yükselen yaylar, dolunay ile beraber arkadaş çevreniz, sosyal hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. İyi niyetli olarak arkadaşlarınızın yaşantısında onlara kurallar koymayı, onlara ne yapmaları gerektiğini anlatmayı seviyorsunuz fakat arkadaşlarınız, sosyal çevreniz sizin iyi niyetinizin farkına varmadan kendilerine karışıldığını hissedebilirler. Bundan kaynaklı da arkadaş ilişkilerinizde bazı kopmalar, tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Diyoruz ya bu dolunay ilişki krizi getirecek diye. İşte bu dolunayda sosyal çevreniz yanında teknolojiyle olan ilişkinizde de sınanabilir. Teknolojik krizler yaşayabilirsiniz. Bunların yanında yer değiştirme, taşınma etkileri de alacaksınız bu dolunayda. Hayatınızda bir şeylerin yeri değişecek. Neler olduğunuysa bireysel haritanız gösterecek. Var olan gelir kaynaklarınızda, var olan maddi konularınızın üzerinde dönüşümler yaşayacaksınız. Bazı gelir kaynaklarınızın azaldığını görüp bu konularda dayanıklılık göstermek durumunda kalabilirsiniz. Yükselen takım yıldızı Oğlak olanlar. Sevgili yükselen oğlaklar, dolunay sizin kariyeriniz, toplumsal statünüz, bu alandaki bugüne kadar biriktirmiş olduğunuz bilgilerinizle ilgili olacak. Kariyerinizde daha önceden yapmış olduğunuz anlaşmalarınız sonlanabilir. Bazı kariyerle ilgili yaptığınız ticaretlerde tamamlanmalar yaşayabilirsiniz.
Yaşadığınız bu tamamlanmalar kendinizi tamamen dönüştürecek etkilere sahip. Artık eskisi gibi hareket etmeyecek, olaylar karşısında eski tepkilerinizi vermeyeceksiniz. Tamamen kendiniz bir dönüşüm içinde olacaksınız. Dayanmanız gereken konular kariyerinizle ve toplumsal statünüzle ilgili olacak. Yükselen takım yıldızı kova olanlar, sevgili adalete inanan yükselen kovalar, haksızlığa uğradığınız bazı konularda bitişler yaşayabilirsiniz. Bugüne kadar biriktirdiğiniz bilgi birikiminizle vermiş olduğunuz kararların hiç de öyle olmadığını fark edeceğiniz bir dolunay. Edinmiş olduğunuz üst düzeydeki bilgilerin yenilerini kendinize katmak için adımlar atabilirsiniz. Yabancı kültürlerle ilgilenmeye başlayabilir. Bu araştırmaların sonucunda da uluslararası anlaşmalar yapabilirsiniz. Dolunay size biraz eşinizden ya da ortağınızdan uzaklaşma isteği, özgürleşme isteği de getirebilir. Tüm hayatınızı dönüştürecek etkiler alıyorsunuz. Tüm hayatınız değişirken de katlanmak zorunda olduğunuz bazı krizli, sıkıntılı durumlar ortaya çıkabilir. Dönüşüme açık olun, sabit kalmak için direnmeyin sevgili kovalar. Yükselen takım yıldızı balık olanlar. Sevgili yükselen balıklar, eşten gelen gelirleriniz, miraslarınız, nafaka, banka kredisi gibi maddi konularda bir tamamlanma yaşayacaksınız. Gelir kaynaklarınızla ve borçlarınız arasında bir denge tutturmak için çabalamalar sizleri bekliyor. Bu aralar bel ağrılarınızın arttığı bir dönem var. Eğer böyle etkiler alıyorsanız üzerine gitmeli, önemsemelisiniz. Yoksa ilerleyen zamanlarda bel bölgenizden bir operasyon yolu gözükebilir. Bilinçaltınızda biriktirdiğiniz konular, düşünceler hepsi bu dolunay ile bir tamamlanma yaşayacak. Teknolojik aletlerinizle ilgili de sıkıntılı bir dönem yaşayabilirsiniz. Almanız gereken önlemler varsa sakın ihmal etmeyin.